Eleştir. Benim e, oyunumu eleştir. Ne bileyim, takım hazır değil de, takımın fizik kapasitesi yok de, oyunsal anlamda bana hiçbir şey vermiyor de, çıkardığı kadro yanlış de, yaptığı hamleler yanlış de. Ya ne diyorsan de, oyunsal anlamda eleştir. Ama şeye girme hocam. Bel altına girme. Bel altına girme. Yani abuk sabuk yerlere geçme. Gerek yok. Niye? Çünkü hepimiz aynı ortamın içerisinde, hepimiz aynı yerde yaşıyoruz. Ben şimdi burada işimi yapmaya çalışıyorum. Sakin kalmaya çalışıyorum. Çünkü zor bir iş yapıyorum. Büyük bir camia yönetiyorum. Benim işim kolay değil. Kimseye de cevap vermiyorum. Ha. İşi gücü bir kenara koyarım. O zaman birebir de muhatap oluruz. Ki benim konuşacaklarım sizin konuştuklarınızın en az yüz kat üzerinde olur yani, söyleyeyim. Öyle ben sizin gibi de konuşmam yani televizyonda. Öyle falanlı filanlı cartlı curtlu konuşmam ben yani. Ben ne konuşacağımı görürsünüz ne konuştuğum zaman.
Hocam siz, hocam siz direkt konuşursunuz.
Ha. Ya ben de sizin gibi konuşmam yani öyle. Onu bilin yani. Direkt isim vererek çok ağır şekilde cevap veririm. Girmiyorum. İşim zor çünkü.